Bugün Skywell aracını tanıtmak istiyorum sizlere. Yanımda araca hakim olan arkadaşım var, Yusuf Bey. Araç hakkında genel bir bilgi verir misin? Yani elektrik olarak bataryası nasıl, kaç kilometre gidiyor, bununla alakalı.
Evet, aracımız Skywell et5. Görmüş olduğunuz paketimizde Long Range Legend dediğimiz paketimiz. Şu anda bu aracımız %100 elektrikli ve 642 kilometre menzile sahip bir otomobil. B segmenti bir otomobil aracımız. Aks aralığı 2.80, uzunluğu da 4.72 bir uzunluğa sahip. Çin menşeli bir otomobil. Görmüş olduğunuz Skywell markası. Şu anda Türkiye'de ET5 modeliyle satılmakta.
Araç normal ev elektriğiyle de şarj edebiliyor mu?
Şarj olabiliyor. Evet, şu anda hatta çektiğiniz sağ tekerleğin üstünde bir şarj dolum kapağı görüyorsunuz.
Şurası, evet, şurada.
Yakıt kapağı diyebiliriz, enerji kaynağı. DC ve AC olmak üzere iki farklı şekilde, yani hızlı ve yavaş olmak üzere iki farklı şekilde şarj edebiliyorsunuz aracı.
Hızlı şarj olarak kaç dakikada, yavaş olarak kaç dakikada doluyor araç?
Hızlı şarj istasyonlarında %30'dan %80'e yaklaşık 36 dakika kadar bir süre içerisinde aracı dolum yapabiliyorsunuz. AC şarj istasyonlarında ya da ev tipi dediğimiz wallbox cihazlarında, trifaze bağlantılarında aracımızı sıfırdan 100'e yaklaşık 7-8 saatte, yani saatte 11 kW akım alacak şekilde doldurum sağlayabiliyorsunuz.
Hı hı. Yani araç kaç kilometre gidiyor demişsin?
Evlerde 642 kilometre menzile sahip.
600, 640. Gayet de iyi yani şey olarak, menzil olarak da gayet iyi.
Evet, teknik olarak da 150 kW motor gücüne sahip bu otomobilimiz. Bu da 204 beygir beygir gücüne.
Bunda 4 çeker, 2 çeker gibi özellikler var mı?
2 çeker, 4x4'ü şu anda üretimde yok maalesef. Ön çeker otomobilimiz 4x2.
Tamam, şöyle iç kısmına da bir bakalım. İç kısmında deri ve kumaş koltukları birlikte kullanılmış.
Kumaş yok, tamamen deri koltuklar yok, tamamen deri.
Kumaş değil mi şurası? Ha, ben şey olarak tamam.
Şu anda sipariş verilmesi, evet.
Şeyi görünce ora şey olarak yapmış. Şöyle bakalım.
Kumaş yok, deri.
Evet, deri.
Şu anda sipariş verilmesi durumunda tamamen koltuklar, görmüş olduğunuz gri dikişler turuncu olarak geliyor.
Cam tavan.
Koltuklarda alkantara ve deri karışımı geliyor. Daha ekskluzif bir koltukla geliyor yani.
İsteğe bağlı olarak diyorsun.
Evet.
Şöyle ön tarafını da gösterelim. Evet. Otomatik vitesi ve elektronik park freni. Ekranı gayet büyük. Çoğu araca göre gerçekten ekranı büyük yani benim gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Şöyle ön tarafından da bir görüntüsünü alalım.
Akıllı bagaj var mıdır araçta?
Evet, elektrikli bagaj mevcut.
Arka tarafında. Elektrikli bagaj mevcut.
Şu an bu arada aracımız çalışıyor.
Evet, ön farlarından açık.
Leading konumunda.
Evet, şöyle gösterge paneli de ben sizlerle paylaşayım. Burada da anahtar grupları paylaşılmış. Klima dörtlüsü. Şöyle göstereyim. Burada da evet, şöyle açılabilen
Soğutma ve kol dayaması.
kol dayamasında soğutma mevcut. Doğru mu?
Soğutma mevcut, evet.
Evet. Kol dayamasında soğutma. Peki direksiyonda ısıtma mevcut mu araçta?
Yok. Koltuklarında ısıtma ve soğutma mevcut. Ön koltuklarında.
Koltuklarında. Yazın soğutabilip kışın.
Aynen. Bagajı ben size yardım edeyim.
Tamam.
Aracın anahtarı üzerinizdeyken bagajı ayak sensörüyle de açıp kapatabiliyorsunuz.
Aynen şu şekilde.
Evet. Perdeyi açın isterseniz.
Şöyle perdeyi de açıp bagajı sizlere gösterelim. Bu standart olarak geliyor mu yoksa sonradan?
Standart geliyor. Fabrikasyon.
Evet, şöyle güzel bir kapitone şeklinde değil mi ama daha farklı bir şey var burada. Hani bagajı koruması amacıyla. Şöyle alt tarafında ekstra bir yer var mı?
Var.
Bakalım. Aa, gözler var, evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Ev şarjı için verilen adaptör. Aynı zamanda lastik tamir kiti ve lastik pompası mevcut.
Evet. Şimdi şöyle göstereyim ben. Şurada da reflektörü var herhalde, şu kırmızı olan.
Evet.
Şöyle de kapatalım, gösterelim sizlere. Aracın anahtar teslim fiyatına kadar şöyle etiketine de bakalım birlikte.
Şu anki satış fiyatı 1.699.000 TL. Sabit fiyat garantisiyle aracı satın alabiliyor kullanıcılar, müşterilerimiz.
Anahtar teslim olarak. Peki araç şeye giriyor mu? Engelli şeyine falan giriyor mu?
Yok, maalesef girmiyor.
Engelliye girmiyor.
Şu an %10'luk dilimde zaten otomobil. Elektrikli otomobillerde marka güncellemesinden sonra şu anda çoğu otomobil %10'luk dilimde.
Şöyle ben
Engelliye de çok fazla avantaj sağlamamış oluyor açıkçası.
yılbaşından sonra ne diyorsun peki bu konuyla alakalı? Yılbaşından sonra Skywell daha yüksek mi olacak yoksa bir kampanya falan?
Fiyat olarak yükselecektir mutlaka.
Diğer araçlar gibi doğal olarak.
Evet. Şu anda kredi kampanyamız var. Diğer müşterilerimiz kredi kampanyamızdan yararlanabiliyor.
Arkadaşlar Skywell aracını Ürkmezlere geldim. Burada yetkili bayisi Anadolu yakasında Skywell'in aracı arkadaşım kısaca sizlere aktardı bilgilerini. Araç bu şekilde. Eğer siz de Skywell'i görüp yakından görüp tanımak istiyorsanız Ürkmezlere gelip burada aracı inceleyebilirsiniz.